Şefim.
Lütfen.
Aktüelle şimdi gaza geldi, düşecek.
Mutfakta ne yapılmaz?
Koşulmaz şefim.
Bravo.
Nilay. Ne yapıyorsun?
Yes. Türk mutfağına devam. Bugünkü ürünlerin hepsi yöresel.
Mutfağıyla devam.
Asitle oynayamayız.
Kanlıca mantarını kullanmış mıydın daha önce?
Evet, ben Boluluyum. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Şefim bulguru nasıl kullanabileceğimi düşünüyorum ya şu an.
İşte biz de düşünüyoruz ama işte.
Benim kafamda var bir şeyler ama söylemeyeyim.
Sanki sınavda böyle bir e, soruda takılırsın da böyle boş <laughs> yukarı bakarsın ya. Onun gibi oldu.
Mantar elimizde şu an bu kadar mı var peki?
O kadar.
Zorunlu malzemelerde size verdiğimiz gramajlar bunlar. Ama ekstradan orada farklı mantarlar var. Arkadaşlar iki dakika kırk saniye kaldı. Gördüğüm kadarıyla bir önceki turlara nazaran birazcık, yani ürünler mi sizi zorladı bilmiyorum ama daha tezgah kurmadınız.
Ne yaparsak yapalım, elimizden gelenin en iyisini yapalım. Kendimizin yüzde yüzünü verelim dedim. Çünkü buranın arka planı da var iş yerinde.
beş dakika boyunca bıçak ve herhangi bir kesici alet kullanmıyorsunuz.
Makas, bıçak, slicer, herhangi bir kesici alet
Yes şef.
Herhangi bir kesici alet kullanmadan beş dakika boyunca cezanız başladı.
kullanmak
Alet kullanmıyorum.
Tamam, yes şef.